Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Divan Edebiyatı 1 kısmına geçiyoruz. Divan Edebiyatı'nın genel özellikleri, terimler ve nesiri hakkında arkadaşlar sizlere bilgi vereceğiz. Divan Edebiyatı bizim 13 ve 19. yüzyıllar arasında sürmüş bir edebiyatımızdır arkadaşlar. 600 yıl sürmüş bir dönemden bahsedeceğiz. Divan edebiyatının diğer isimleri dediği zaman saray edebiyatı diyebilir, yüksek zümre edebiyatı diyebilir, havas edebiyatı diyebilir. Genelde sorularda çıkan şekliyle klasik Türk edebiyatı arkadaşlar, buna dikkat edin. Klasik Türk edebiyatına ait bir özelliktir dediği zaman aslında sizlere divan edebiyatının özelliğini soruyor demektir. Dikkat edin. Ama genel kullandığımız ismi divandır. Çünkü burada divan dediğimiz defterlerde, kitaplarda şiirlerini toplamışlar. O yüzden de genel bilinen ismi divan edebiyatı olmuştur diyoruz. Sanatçılar halktan kopuk ve medrese eğitimi almış kişilerdir. Havas da zaten yüksek zümrede saray edebiyatı da bunu gösteriyor. Halk edebiyatı halkın içinden çıkan sanatçılardı. Ama divan edebiyatı halktan kopuk kişiler tarafından oluşturulmuştur diyoruz. Kurucusu Hoca Dehhani kabul edilir. Dikkat! Genelde aruz ve beyit kullanılmıştır. Halk edebiyatında genelde hece ve dörtlüktü. Karşılaştırmalara dikkat edin. Arapça ve Farsça kelimeler çok fazla kullanılmıştır. Bu yüzden dil ağırdır. Halktan kişiler, sıradan kişiler okuduğu zaman bu şiirleri anlamakta zorlanıyor. Hatta anlamıyordu gençler. Sanat sanat içindir görüşüyle kendi sanatçı kişiliklerini göstermeye çalışmışlar. Birbirlerine üstünlüklerini sanatlı dille göstermeye çalışmışlardır diyoruz. Önemli olan konu değil, işleyiştir. Önemli olan ne anlattığı değil, üsluptur. O yüzden divan edebiyatında işte Yusuf-u Züleyha, Leyla ve Mecnun birden çok kişi tarafından yazılmıştır. Çünkü önemli olan konu değil. İsterse gelin hepimiz aynı konuyu işleyelim. Önemli olan işlediğimiz konu değil, onu nasıl anlattığımızdır. Bizim için önemli olan budur demişlerdir. Sorularda gelir, dikkat edin gençler. Bütün güzelliği yerine parça güzelliğine önem verilmiştir. Bu ne demektir? Her beyit kendi arasında değerlendirilmiştir. Bütünlük aranmıyor şiirlerde, beyit beyit bakılıyordu demektir gençler. Şiirler ortak başlıklarda toplandı.
Nasıl yani gençler? Mesnevi, gazel, kaside, rubai, tuyul gibi başlıklarda toplandı. Her şiire ayrı başlık konulmadı. Mahlas kullanıldı, takma isimler kullanıldı, mazmun dediğimiz kalıplaşmış sözler kullanıldı. Bu özellikleriyle de halk edebiyatına benzer. Soyut bir edebiyattır. Daha çok şiir kullanılmıştır. Düz yazı geri planda kalmıştır gençler. Tam ve zengin uyak yaygındır. Kafiye göz içindir diyecekler. Kafiye göz içindir anlayışını savunacaklar. Söz sanatlarını bol bol kullanacak, ustalıklarını gösterecekler gençler. Şiir biçimlerinden sadece şarkı ve tuyul bize aittir. Geri kalan bütün kısımları biz Arap ve İran edebiyatından aldık. Nesir dediği zaman düz yazı aklımıza gelecek gençler. Baktığımız zaman divan edebiyatı nesirde bizim karşımıza 3 tane başlık çıkıyor. Sade nesir zaten sade kelimesinden yalın, halkın anlayacağı şekilde yazılan düz yazılar demektir. İlk örneğini buraya dikkat Mercimek Ahmet Kabusname eseriyle vermiştir. Seydi Ali Reis, Kul Mesut, Evliya Çelebi, Sehi Bey bunlar da eserleriyle sade nesrin temsilcileri olmuştur gençler. Orta nesir yavaş yavaş yabancı kelimeler ve süslü anlatım girmeye başlamıştır. Koçi Bey, Katip Çelebi, Naima gibi isimler yine, ama burada dediğim gibi orta nesirde süslü nesir arkadaşlar arasındaki fark şu. Orta nesirde daha yeni yeni yabancı kelimeler giriyor ama yine okuduğunuz zaman bir anlama özelliği var. Oysa süslü nesirde iyice kapalı, ağır bir dil kullanılacak. Süslü ve sanatlı bir anlatım tercih edilecektir. Dil ağır, seci dediğimiz düz yazıdaki uyaklar, iç uyaklar kullanılacaktır. İlk örneğini Sinan Paşa Tazarruname eseriyle vermiştir. Fuzuli'nin Şikayetname eseri, Nergisi, Veysi diğer önemli temsilcileridir diyoruz. Baktığımız zaman 2012 sorusu gençler diyor ki nesir sözcüğü yaymak, saçmak, dağıtmak demektir. Bugün düz yazı terimiyle karşılanmaya çalışılmaktadır. Nesir yazarlarına eskiden nasir denirdi demiş. Sonra demiş ki divan edebiyatı nasirlerinden, düz yazı yazarlarından biri değildir. Latifi'nin tezkiresi olduğu için yazmıştır. Sinan Paşa Süslü Nesir'in ilk örneğini vermişti. Gül Şehri, Mantuku Tayr gibi eserinde de şiir yönüyle öne çıkan bir isimdir. Nergisi yine düz yazıyla bilinen süslü nesirleriyle öne çıkan bir isimdir. Hatta düz yazı şeklinde hamse yazan ilk sanatçıdır. Naima bizim vakanüvis dediğimiz resmi tarihçidir. Dolayısıyla bunlar düz yazı yazmış, Gül Şehri şiirleriyle öne çıkmıştır diyoruz. Terimlere baktığımız zaman, nesir biçimlerine baktığımız zaman gençler, karşımıza ilk çıkan 2019 sorusu olan tezkire. Biyografi demektir. Dikkat! İlk örneğin derse Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais, Anadolu'da ilk örneği derse Seybe'nin Heşt Behişt Cevap Değişir. Biri edebiyatımızda ilk, diğeri Anadolu'da ilk. Dikkat edin buraya. Tezkiretül Evliya Sinan Paşa, Tezkiretül Şuara Latifi, Gülşeni Şuara Ahdi. Bu diğer tezkireler de çıkabiliyor. Dikkat edin arkadaşlar. Ezberlemeye çalışın bu tezkireleri. Tür yönünden de çıkmış soru birazdan göreceksiniz. Var yine. Kınalızade tezkiresi gibi tezkireler de var ama genelde şu ilk 5'e dikkat edin gençler. Hemen 2011 sorusuna bakıyoruz. Bakın yukarıda verilenlerden hangileri aynı yazınsal türe ait yapıtlardır diyor. Heşt Behişt. Bakın burada karşımıza çıktı yine Anadolu sahasındaki ilk tezkire. Burada Safaretname-i Fransi 28 Çelebi Mehmet'in yazmış olduğu sefaretname örneğiydi. Elçilerin gidip gördüğü yerleri yazdıkları şeydi gençler. Bu tezkire, bu sefaretname. Mecalisün Nefais ilk tezkire. Bakın arkadaşlar. Tezkiretü Şuara Latifi'nin yine bazı kaynaklarda alfabetik ilk tezkire diye geçer gençler. Dikkat edin. Dolayısıyla 3 tane eserimiz tezkire 1, 3, 4 cevap olacaktı. Dolayısıyla Bursa bakın yine çıkmış bir soru. Diğer terimlere baktığımız zaman seyahatname gezi yazısı demektir. İlk örneği Seyid Ali Reis'in Miratül Memalik Ülkelerin Aynası adlı eseridir. En önemli örneği Seyahatname Evliya Çelebi'nindir. Nabi'nin Tuhfetül Harameyn hac yolculuğunu anlattığı eserde diğer önemli eserdir gençler. Sefaretname, bakın seyahatname farklı, sefaretname farklıdır. Osmanlı elçilerinin bulundukları yerle ilgili gözlemlerini yazdığı eserlerdir. 28 Çelebi Mehmet'in Fransa Paris Sefaretnamesi ünlüdür diyoruz. Siyasetname, devlet yönetimiyle ilgili bilgilerdir. İlk örneği Yusuf Has Hacib'in Kutat Kubilik eseridir. Vakainame Osmanlı Devleti'nin resmi tarihidir. Bu yazarlarda Vakanüvis denilmiştir. Naima ve Peçevi bizim divan edebiyatının ünlü tarih yazarlarıdır. Surname çıkmış sorusu var. Şehzadelerin sünnet ve düğünlerini anlatır gençler. Dikkat edin, şehrengiz bir şehrin güzellikleri. Gazavatname savaşları anlatır. Siyer peygamberimizin hayatını anlatan eserlerdir. Edebiyatımızda ilk örneğini Erzurumlu Kadı Darir Siretün Nebi eseriyle vermiştir.
Düz yazı şiir karışımı da olabilir. Dikkat. Hilye, Peygamberimizin iç ve dış özellikleri gençler. Habname genelde görülen bir rüya anlatılıyormuş gibi yazılır. Veysi'nin Habnamesi ünlüdür. Dikkat edin. Münşaat, mektup veya süslü nesirlerin toplandığı eserlerdir. Pendname yine çıkmış sorusu var. Öğüt ve bilgi için yazılan mensur veya nazım şeklindeki eserlerdir. Öğüt ve bilgi vermek için yazılır pendnameler. Hemen çıkmış sorulardan bakıyorum gençler. Gördüğünüz gibi gözle komşu hakkını dinle beni. İster isen hak seva bakın daim seni. Burada bir öğüt nasihat varsa o zaman ne demekti? Pendname, şiir ve düz yazı şeklinde öğüt varsa demek ki orada pendname kullanılmıştır gençler. 2015 sorusuna baktığım zaman aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen terimine uyuşmamaktadır diyor gençler. Baktığım zaman din uğruna yapılan savaşları konu alan eserlere gazavatname, evet gazamız mübarek olsun diyoruz hatta bakın arkadaşlar. Sanatlı bir dille yazılmış düz yazı ve mektupların toplandığı eser münşaat doğrudur. Elçilerin gittikleri, gördükleri yerde yazdıkları eserlere sefaretname, herhangi bir manzumeyi alaycı bir şekilde taklit etmek için oluşturulan eserlere tehzil. Gençler alaycı bir şekilde ederse tehzil, beğendiği için taklit ederse nazire diyoruz. Dikkat edin. Bir şehrin güzelliklerini sanatkârane bir biçimde dile getiren eserlere surname yanlış. Surname şehzadelerin sünnet düğünlerini ya da kadın şehzadelerimizin düğünlerini anlatan eser demekti. Şehrin güzelliklerini anlatan eserlere şehrengiz diyoruz. Cevap Edirne oluyor o yüzden. Baktığımız zaman bakın bu terimlerle ilgili neredeyse her sene bir soru gelmiş. 2019 sorusu da tezkireydi. Orada biraz daha kolay sormuştu. İlk örnekleri verilmişti gençler. Evet, divan edebiyatına giriş yaptık. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.